Evet, polinomların ilk sayfasıyla birlikteyiz arkadaşlar. Sayfa kırk üçün çözümlerindeyiz. Polinom tanımı ve temel kavramlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle polinom tanımı nedir? Birinci soruyla başlayacağız. Polinom tanımında şunu bilin arkadaşlar. X'li ifadelerin dereceleri doğal sayı olmak zorunda. X'li ifadelerin önündeki sayı, yani katsayı dediğimiz şeyler de reel sayı olmak zorunda. Buna bağlı olarak şeyler yapacağız. Şimdi ifadesi bir polinom olduğuna göre P ikinin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi x, x'in önünde ne var? bir var. bir var. Burada x üzeri sıfır var. Onun da önünde iki var. Reel sayı koşulunu sağlıyor. Ama dereceler önemli bizim için. Şu sekiz bölü n'in doğal sayı olması gerekiyor. E ben n yerine beş yazamam. sekiz bölü beş gelir. O zaman n yerine sekizi bölecek doğal sayılar yazmam lazım. Yani bir, iki, dört ya da sekiz. Ama aynı zamanda n eksi dördün de doğal sayı olması gerekiyor. Ben n yerine bir yazınca bir eksi dörtten bu doğal sayı gelmez. iki yazarsam gelmez. dört yazarsam gelir. sekiz yazarsam gelir. Yani n değerlerim ya dört ya sekiz olacakmış. N dört için P x'i yazalım. X sekiz bölü dörtten iki x kare artı x üzeri sıfır artı ikiden x kare artı üç polinomunu elde ediyorum. N sekiz için yazalım P x polinomumuzu. X üzeri sekiz bölü sekizden bir artı sekiz eksi dörtten dört geldiği için x üzeri dört artı iki. Bana P ikinin alabileceği değerler toplamını soruyor. İkisinden de P ikiyi bulalım. Bir tanesinden ikinin karesi artı üçten yedi. Bir tanesinde P iki iki artı iki üzeri dört artı ikiden on altı, dört daha yirmi. Gördüğünüz gibi toplamı da yirmi yedi olacaktır. Gene aynı tarz bir soru. P X ve Q X'leri vermiş. P X'i polinom yapan n değerlerinin toplamı Q X'i polinom yapan n değerlerinin toplamından kaç fazladır diyor. Yukarıdaki gibi olduğu için hızlı yapalım. N'in on altıyı bölen sayılar olması gerekiyor. N bir, iki, dört, sekiz ya da on altı olacak. P X için konuşuyorum. Ama bunlardan bir, iki ve dört burada yerine yazıldığı zaman doğal sayı kıstasından bizi derecenin doğal sayı olma kıstasını ortadan kaldırıyor. O yüzden sekiz ve on altı olabilir. Öbürüne bakalım. Gene n bir, iki, dört, sekiz ve on altı olması lazım. Bu sefer de n yerine on altı yazdığım zaman sekiz eksi on altı negatif olacağı için, negatif bir tam sayı olduğu için bunu alamayacağım için biz de bir, iki, dördü alabileceğiz. Diyor ki P x'i polinom yapan n değerlerinin toplamı sekiz ile on altının toplamı yirmi dört. Q x'i polinom yapan n değerlerinin toplamından onları toplarsam on iki, on dört, on beş geliyor. yirmi dört on beşten kaç fazladır diye soruyor. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım.
İfadesi bir polinom olduğuna göre P B kaçtır? Şimdi katsayılara bakalım. A eksi iki, A eksi üç, B eksi dört var. Ben bunları bilmiyorum. A, B'yi bilmiyorum ki. O yüzden oradan bir şey gelmez. O zaman derecelere bakacağım. E şimdi x kare diye bir şey polinomda olabilir mi? Olabilir. Kök x diye bir şey olabilir mi? Olamaz. Niye olamaz? Çünkü bu x üzeri bir bölü iki demek. X'in derecesinin ne olması gerekiyordu? Doğal sayı olması gerekiyordu. O yüzden bu kök x'in olmaması gerekiyor. Bunun olmaması demek de katsayısının sıfıra eşit olması demektir. A'yı üç yakaladık. E şimdi b eksi dört bölü x diyor. Burada da b eksi dördün yanına x'i üslü sayı olarak yazarsak x üzeri eksi bir diye geçiyor. Doğal sayı olması gerekiyordu. Bunun da olmaması gerekiyor. O yüzden bunun da katsayısının sıfır olması gerekiyor. Yani buradan da b'yi dört buluyoruz. Ve götürüp yerine yazarsak px polinomu ne çıkıyor? E, a üçtü. üç eksi iki x kareden x kare. Geri kalanlar zaten sıfıra gitti. Polinomun buymuş. P B'yi soruyor bana. Dikkat edin. Yani B'yi de dört bulmuştuk. P dördü soruyor. dördün karesinden on altı olarak cevabı bulabiliriz arkadaşlar. Geçelim dördüncü soruya. Px küp diye bir ifade vermiş. Falan filan. Px bir polinom olduğuna göre P iki kaçtır? He, şimdi burası güzel. Şimdi bir tane Px polinomu yazalım. İkinci derece bir polinom olsun. X kare artı üç x artı yedi. Px küp diyor. X yerine x küp yazalım. X küpün karesinden x üzeri altı artı üç x küp. Şunu da şöyle yedi x üzeri sıfır yazalım da. Artı gene yedi x üzeri sıfır. E, P x üzeri beşi yazalım. Kendiniz görün diye uzatıyorum. X üzeri beş üzeri ikiden x üzeri on. üç x üzeri beş artı yedi x üzeri sıfır. Şimdi buradaki derecelere bakalım x küpken. altı, üç ve sıfır. X üzeri beş iken on, beş ve sıfır. Ne var burada? Px küpken eğer Px bir polinomsa dereceler üçün katı gelmeli. sıfır, üç ve altı üçün katıdır. beşgende dereceler beşin katı gelmeli. sıfır, beş ve on. beşin katı. Ancak polinom olmasaydı mesela Px küp kök x. Px küpü bulalım. Küp kök içinde x küpten x üzeri bir geliyor. Burada üç olmasına rağmen bir geliyordu ama polinom olmadığı zaman. Bunlar polinom tanımı soruları. Polinom olduğunu kabul edip ondan sonra çözeceğiz soruları. Yani bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Px küp varken burada x üzeri dörtlü terim olamaz. Px küp varken x üzeri birli terim de olamaz. Bu da bana a'nın bir olduğunu, yani katsayısının sıfır olduğunu, bunun da katsayısının sıfır olduğunu, b'nin eksi iki olduğunu anlatıyor. Ve bunları götürüp yerine yazarsam px küp eşittir. B'yi eksi iki bulmuştuk. Yerine yazıyoruz. Eksi dört x küp.
A'yı da bir bulmuştuk. Yerine yazıyoruz artı dört. Benden P iki istiyor. Unutmayın. Bu Px küp polinomu. X yerine iki koyamazsınız. O zaman P sekizi bulursunuz. Ha, x küp yerine iki koyabilirsiniz. X küp yerine iki koyarsanız eksi sekiz artı dörtten eksi dört bulursunuz. Ya da x küp yerine x yazıp Px polinomu bulup şimdi P ikiyi bulabilirsiniz. P iki eşittir eksi dört çarpı iki artı dörtten yanıt eksi dört gelecek arkadaşlar. Cevap Denizli. beşe bakalım. Px bir polinom olmak üzere Px artı iki artı Px dört x eksi eşitliği veriliyor. Buna göre P bir kaçtır? Burada da bizi her zaman şuradaki ifade ilgilendiriyor arkadaşlar. Bunun kaçıncı derece olduğu ilgilendiriyor. Ama bu arada artı varkenki versiyonda bunu unutmayın. Eksi varken bunu yapamam. Nedenini söylerim birazdan. Şimdi bu, bu birinci dereceden bir ifade. Birinci dereceden. E birinci dereceden ifade ise Px polinomu birinci dereceden olsun ki Px artı iki de birinci dereceden gelsin ki topladığımız zaman birinci dereceden bir ifade oluşsun. Ama eksi olsaydı mesela Px ikinci dereceden olabilirdi. Px artı iki de ikinci dereceden olabilirdi. Ters söyledim ama fark etmez. Arada eksi olduğu için x kareler gidip gene birinci derece gelebilirdi. O yüzden artılı versiyonda bu olmak zorunda. O zaman Px'e geliyoruz. Mx artı n diyoruz arkadaşlar. E, Px artı iki diyor. Px artı ikiyi oluşturuyoruz. M çarpı x artı iki artı n'den mx artı iki m artı n geliyor. E, Px artı iki ile Px'i toplamış. Ben de topluyorum. Mx artı iki m artı n ile mx artı n'i topluyorum. Bu da dört x eksi sekize eşitmiş. Mx mx daha iki mx yapıyor. iki m artı n ile n'i toplarsam da iki m artı iki n yapıyor. Bu da eşitmiş dört x eksi sekiz. Burada ne yapacağız? Burada polinom eşitliği yapacağız. Polinom eşitliği neydi? Aynı derecelerin katsayıları birbirine eşit olmalıydı. Yani x'in önündeki iki m dörde eşit olmalı. Buradan Manisa'yı ikiye kalıyoruz. iki m artı iki n de eşit eksi sekiz olmalı. Manisa'yı yerine yazarsam dört, öbür tarafa attım eksi on iki. Nazilli'yi de eksi altıya kalıyoruz. E ben m'yi ve n'yi bulduğum için px polinomum ortaya çıkıyor. Mx artı n de iki x eksi altıymış. Benden p bir istiyor. P biri yerine koyduğum zaman eksi dört yapıyor. Cevabım Edirne. Geçelim altıya. altıda da diyor ki Px bir polinom, P P X diyor. Bu da aynı tarz arkadaşlar. Px bir polinomsa şuradaki ifadeye bakarak Px birinci dereceden olmak zorunda. Zorunda ki bileşkeye soktuğum zaman P P X demek P bileşke P X demek. Birinci dereceden gelsin. P X mx artı n diyeceğim.
Şurada x yerine mx artı n yazacağım P P X bulmak için. Orada yazınca da burada da yazacağım. Yani P P X şuna dönüşecek. M çarpı mx artı n, m çarpı mx artı n artı n. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? M kare x artı mn artı n yapıyor. Şimdi bunun dört x artı altıya eşit olduğunu söylüyor. Gene polinom eşitliği. M kare dörtten m'in iki tane değeri çıkıyor. Dikkat edin. Eğer bir şey belirtmemişse, pozitif katsayılı falan filan bir şeyler belirtmemişse ikisine de bakmak zorundayız. E o zaman bir M iki için gideceğim. M iki için şu ifadenin de altıya eşit olması lazım. M yerine iki yazarsam üç n eşittir altıdan n'yi de iki buluyoruz. M eksi iki için yerine yazarsam eksi iki n artı n'den eksi n'in de altı olması lazım. Buradan da n'i eksi altı buluyoruz. O zaman benim bir px'im Manisa iki, Nazilli iki için iki x artı iki. Benim bir px'im Manisa eksi iki, Nazilli eksi altı için eksi iki x eksi altı. Bana P ikinin alabileceği değerler toplamını soruyor. P iki bir altı oluyor. Bir de eksi dört eksi altıdan P iki, P iki eksi on oluyor. Alabileceği değerler toplamı da eksi dört geliyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi öbür soruya bakalım. Px a eksi iki x küp dört eksi b çarpı x üzeri b eksi iki eksi a çarpı b artı bir sabit polinom olduğuna göre P ikinin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Güzel bir soru, dikkat edin. Şimdi sabit polinom neydi? Sabit fonksiyon neydi? X'siz fonksiyondu. Sokak ağzıyla söyleyelim. Ya burada x küp var, x üzeri b eksi iki var. Bunlar olmaması lazım. Bunun bir yolu, bunun bir yolu a'yı iki, b'yi dört seçip x küpü ve x üzeri b eksi ikiyi yok etmek. E böyle olunca px ne geliyor? Px. Bunlar sıfıra giderse iki çarpı dört sekiz, önünde eksi var. Eksi sekiz artı bir eksi yedi. Px bir bu olabilir. Başka ne olabilir? Düşünelim. E şimdi A iki olabilir gene. A iki olabilir. Şuradaki x'li ifadeyi ortadan kaldırmak için şunu da yapabilirim. X'in üzerindeki b eksi ikiyi sıfırlayabilirim. Yani b'yi iki seçerim. E ne oluyor b'yi iki seçersem? Götürüp yazalım a'yı iki ve b'yi ikiyi. Bu sıfıra gitti. Bu dört eksi ikiden iki x üzeri sıfır eksi a çarpı b eksi dört artı bir oldu. E bu da px olabilir. İşlemi de yapalım. üç eksi dörtten eksi bir. Px bu da olabilir. He, şimdi çok güzel bir koşul var. Buna dikkat edin. Üçüncü bir koşul daha var çünkü. O da şu. Bu x küp atıyorum beş x küp olsa. Tamam mı arkadaşlar? Bu da x küp ama eksi beş x küp olsa. Birbirini götürüp gene eksi terim bırakmaz. Bu koşul da var.
Ama o beşi eksi beşi ben attım. Onun değeri belli. Nasıl belli? O da şöyle belli. E, bunun x küp olabilmesi için b'yi beş seçmem gerekiyor. B'yi beş seçtim. E, B'yi beş seçtiğim zaman ne geliyor? Götürüp yerine yazarsam şurası ne geliyor? dört eksi beşten eksi x küp geliyor. E bu eksi x küpse bu arkadaşın da artı bir x küp olması gerekiyor ki birbirini götürsünler. Yani a eksi ikinin kat, a eksi iki de x küpün katsayısı da bire eşit olmalı. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? A üç geliyor. Götürüp bunu yerine yazarsam da px. Bunlar gidiyor zaten. üç kere beş on beş, önünde eksi var, eksi on beş, bir daha eksi on dört. E, sabit polinom P ikinin alabileceği değerler bu üç polinomda P iki yerine yazınca bir eksi yedi bulurum. Bir eksi bir bulurum. Bir de eksi on dört bulurum. Bunların toplamı da eksi yirmi iki gelecektir. Güzel bir soru arkadaşlar. Gene sayfayı küçültelim. Çekecek olan varsa çeksin. Devam ederiz. Öbür sayfada görüşmek üzere.